Önümüzde en önemli oruç olarak Perşembe var. Hemen önümüzdeki Perşembe. Sallallahu aleyhi ve sellem men sâme evvele hamisin min Recebe. Kim Recep'in ilk perşembesini oruç tutarsa, işte bu önümüzdeki perşembe tarih kaç oluyor tam olarak? on sekiz mi oluyor? on sekiz Ocak Perşembe günü. Kim oruç tutarsa kâne hakkan alallah, Allah üzerine haktır. Kimse bana bir şeyi mecbur edemez ama ben kendi üzerime bunu üstleniyorum Mevla buyuruyor. Neyi? En yudhilehul cennete, bugün de oruç tutan kulumu cennete sokmayı kendi üzerime hak olarak üstleniyorum buyurur. Recep'in ilk perşembesi önümüzde on sekiz Ocak Perşembe günü oruç tutanlara bu müjde vaat ediliyor. Ondan sonra bir de Cuma ile Cumartesi'yi eklerseniz, Perşembe zaten ilk Perşembe. Bir de peşine Cuma ile Cumartesi'yi eklerseniz hem o Perşembeyi kazanmış olursunuz hem de haram ay orucu tutmuş olursunuz. Haram ayın her Perşembe, Cuma, Cumartesi var bu. Bu dört hafta önümüzde Perşembe, Cuma, Cumartesilerini kaçırmayın. Çünkü niye? Ahirete zengin çıkmak istiyorsanız keteballahu lehu ibadete tis'amiyeti senetin, dokuz yüz sene sıralı ibadet sevabı verilir. Kime? Haram ayda Perşembe, Cuma ve Cumartesi üç gün tutana. Takva üzerine Rabbim tamamlamayı nasip eylesin. Oruçluyken hiçbir zaman zaten yalan yok, gıybet yok, namahreme bakmak yok ama oruçluyken bilhassa özellikle dikkat edersek bu müjdelere nail oluruz kıymetli kardeşlerim. Rabbim cümlemize oruçlarla, ibadetlerle, zikirlerle bu mübarek ayı geçirmeyi nasip eylesin. Amin. Bu